Stefan Zweig'ı kariyerine göre değerlendiriyorum. Stefan Zweig'ın kitaplarını bu videodaki okuma sırasıyla birlikte okuyabilirsiniz. Ben sıra sıra gideceğim yani. İlk başta 4 tane çok iyi kitaptan bahsetmek istiyorum. Satranç, Olağanüstü Bir Gece, Korku ve Amok Koşucusu. Zaten bunların hepsini çoğunuz biliyorsunuzdur. Bence gerçekten Stefan Zweig'ın novella gücünü gösteren kitaplar bunlar ve içinde psikolojik dönüşümler, kırılma noktaları, gerilim anları hepsi aslında Zweig'ın parçalarını oluşturuyor diye düşünüyorum. Ama sonrasında Bilinmeyen Bir Kadının Mektubuyla Bir Çöküşün Öyküsü'nü ben iyi kısmını alacağım. Çünkü demin dediğim kitaplar bence bu iki kitaptan çok daha iyiydi. Bazı Stefan Zweig kitapları abartılıyor maalesef ki. İşte kapaklarının mükemmel oluşundan dolayı falan ama aslında birazdan size diyeceğim kitaplar bu kitapların hepsinden çok daha iyi. Şimdi mesela bir tane berbat kitap olan Ay Işığı Sokağı'ndan bahsedeceğim. Yani gerçekten bütün öykülerin sonu aynı ve gerçekten çok sıkıcı bir kitap. İnsana hiçbir şey katmıyor, ne keyif veriyor. Aynı zamanda Yakıcı Sır kitabının da yine eh işte bir kitap olduğunu düşünüyorum. Yani Stefan Zweig'ın bütün novellaları iyi değil arkadaşlar. Ama Stefan Zweig'ı Zweig yapan aslında onun biyografileridir. Bu yüzden Üç Büyük Usta adında biyografilerini temsilen bir kitabını koymak istiyorum ama eğer Zweig'ı gerçekten tanımak istiyorsanız onun biyografi kitaplarını mutlaka okumanız lazım. Biyografilerini efsane kısmına koyduktan sonra Dünün Dünyası adlı otobiyografi kitabını da ben yine efsane kısmına koymak istiyorum. Çünkü gerçekten diğer kitaplarından ayrılan bir yönü var ve 20. yüzyılın aslında Avrupa'nın bu düşünsel mirasını oluşturması açısından bu kitaptaki anıların ben çok değerli olduğunu düşünüyorum. Ve videoyu sonuna kadar izleyen bütün arkadaşlara bir hediyem olsun. Stefan Zweig'tan en sevdiğim novella ve en sevdiğim kitap Kadın ve Yeryüzü. Bazı çevirilerde Kadın ve Manzara olarak geçiyor. Bunu da efsane kısmına almak istiyorum. Yani bütün bu videodaki kitapları biliyorsanız ve duymuşsanız bence Kadın ve Yeryüzü kitabına kesinlikle şans vermelisiniz. Bu videolarda yazarları kariyerlerine göre değerlendiriyoruz. Eğer bu video serisinde olmasını istediğiniz başka bir yazar varsa yorumlara yazmayı unutmayın.